Ver kanka, rol versene.
Verdim. Ben onu ezeceğim şimdi, dur dur.
Fucking stupid.
Silah var, silah var Tuna, silah var, bana vur. Vur şunu. Vur. Ananı sikeyim, içeri girdi.
Hands up or I will kill you. Hands up or I will kill you.
Gebereceğim lan.
Tuna.
Tuna beni kurtarın amına koyayım.
Ne oldu sana, ne oldu? Diyorum dur. Tuna sen ona baksana, ben şunu kurtarmaya gidiyorum.
Öldü.
Bin bin bin, şu Güray'ı kurtarmaya gidelim. Ölecek yoksa bu geldi.
Getir getir, Güray'ı öldürüyorlar ama.
<laughs>
<laughs> Öleceğim. Neyi var o? Orospu çocuğum vermeyin. Dur Gunner'a bineyim ama. Orospu çocuğunu öldürelim. Bas bas bas.
Onları bilmez.
Güray ne oldu? Arabanın arkasına coverlı mı?
Yok yok. Tırla çarpa
Dur dur. O kim lan?
çarpa.
Nerede adam hani?
Siktir. Tır. Tır tır.
Nerede? Nerede nerede?
Nice ride.
Gitti.
Gitti de nereye gitti amına koyayım onu
Dümdüz.
Yürü yürü yürü.
Kanka sen var ya, infoyu verene kadar adam amına koyayım.
Arabam var.
Diyor ya Tuna beni kurtar.
Oğlum o ne lan? Aa, adam durmuş durdu. Yavaşla yavaşla. Yavaşla, adamı gördüm.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor. Tarama ama. Niye taradın?
Bir şey olmaz.
Ki.
Bilmiyorum o ona ben.
Ananı.
Oo kanka Allah. Kanka silahlı birileri var ama.
Orospu çocuğu.
Kanka arabanın altındayım. Biriniz yardım edin. <laughs> Tıra binene bak. Tıra binen. Oğlum eziyor eziyor bak. Zavları vursana zavlar. Get out of the vehicle, hands up or I will kill you. Get out of the vehicle, hands up or I will kill you.
Hands up or I will kill you. Hands up or I will kill you. Bize gitmeye çalışıyor.
Get out of the vehicle, hands up or I will kill you. Get out of the vehicle, hands up or I will kill you. Sevdim ben bunu.
Oradan
Leave the car, hands up, ocean.
Hands up or I will kill you. Anasını siktik bir tırla bu araç.
Leave the car, hands up, ocean.
Oğlum şuradaki düzeni bir sağlayalım amına.
<laughs>
Okay, keep going, okay.
Biri basıyorum.
Oğlum kim sıkıyor? Adam var orada.
Keep going.
Evet.
No.
Aa yürü yürü. Ona da rol verelim.
Kanka çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
Ya yok onun anasını sik.
Keep going.
Ne doğru geliyor.
Kanka git rollesene ondan be. Ama vuramayız ki ama.
Önüme baktı. Rol verdi mi? <laughs> Size gidiyor.
Kim o?
Laser bilmem ne.
Ne number one laser.
Kolayım ha?
Sıkıp rol mü geleceksin?
Ha?
Dur dur.
Ama bir kişi burada. One way, one way kanka, o kötü.
Kanka arabanın gunner'ından versem rol hızlıca kaçabilir miyiz acaba ya?
Amamıza koy.
Ona şu arkasına hemen ya oğlum çok açık yerde ya. Buradan duyar mı? Duyar galiba. Dur bakayım. Versene. Put your hands up or I will kill you. Put your hands up or I will kill you.
Hands up or shot.
Salak
Why are you killing me? I don't. You didn't even initiate, you dumb.
diyor koyayım.
<laughs> Adam çok çok sinirlendi. O adama fazla bulaşma. O adama fazla bulaşma baba. Adam çok sinirli. NB'de var mı başka bakalım. Oğlum burası çok sarıyormuş bu arada. O 3 kişiler.
You go, brothers.
Hey bro, do you want a truck? Do you want this truck?
A truck, I don't need it, but you can keep it.
Kanka bu yem bunu sakın verme Tuna.
I mean, it's not my.
Ne oluyor oğlum? Ateş ediyor biri.
Oh shit! What the fuck?
Yiyoruz lan.
Yo, brother, you've been shot.
Nereden sıkıyor? Sahilden sıkıyor, sahilden.
Karakol kısmı.
Sahilden.
Spot.
You guys want to use me as a decoy?
Sahil tarafı bilmiyoruz.
Bilmiyorum nereden sıkıyor, nerede anlamadım.
Bro. Dur şu adam ölsün de.
Nerede göremedim orospu çocuğu.
Sahil tarafı da.
Tam da neresinde kanka?
Taşların orada bence.
Nerede? Ah! Yemedim lan bu piç Anasını sikeceğim şimdi kanka. Bu beni
O kadar uzakta
Oğlum spot
ezen kim?
mı?
kaç? Hı hı.
Oğlum bende o kadar ayarlarda gözükmüyor amına koyayım ya. Dur canını alacağım onu şimdi. Nereden gözükmüyoruz çocuğu?
Herkes Twitter. <laughs> Nerede taşlarda attınız da spot? Göremiyorum.
Şurada şurada şurada. Kanka araba kaçtı orası şu şehrin içine.
Gidelim oraya ya.
Şehrin içine kaçtı. Bu ne oğlum?
<laughs> Çok iyi değil mi ya?
Burada burası ne kanka?
Tuna şuradan hemen uzayalım ve Tuna.
Kanka burada öyle öldürecekler bizi. Çabuk git çabuk.
Kardeş burada herkes Diyor ya.
Biz de karşılık verdik. O şu iyi rol başladı. Aha NB'de Justice var. Sür kanka, solumuzda olacak.
Kanka, kanka kolu çok şey şeyli.
Dur aşağı ineyim. Dur
Biz miyiz amına koyayım?
kanka buralarda bir yerde adam ha. Berk öleceğiz. Berk karşımızda Berk. Berk sağ yap. Berk sağ yap.
Aa! <laughs> Kanka beni vurdu. Ne yok ki bana niye sikiyor amına?
I'm shot right now. I'm shot right now.
Ananı.